Arkadaşlar SecoRider'dan herkese merhabalar. Şu anda Karadağ Podgorica'dayız. Mükemmel bir parkın içerisindeyiz. Burada yaklaşık 7 gün vakit geçireceğiz. Motosiklet fiyatları gibi ve birkaç teknolojik ürünün fiyatlarıyla alakalı detaylar vereceğim. Tanıtım intromuz var. Onu izleyelim. Sonrasında tekrar buradayız.
Hoş geldiniz, sağ salim baba.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir vallahi, sizden ne haber?
Oğlum güneşten gözlerim kamaşıyor. Ne güzel bir havası var ya.
Evet.
Hakikaten.
Bize farklı.
Pasaport kontrolü bu arada çok kısa sürdü. Hiçbir şey sormadılar. <laughs>
Tutacaksın canım oğlum. O plakaya şey alıyorsun oğlum, vize vize. O plakaya gidiyorsun.
Ya bir durun, vlogumda çıkmayın, bir durun ya.
Onda.
<laughs> Vloguma girmeyin ya. <laughs>
Hava çok sıcak ya bugün.
Ya sıcak.
Hava çok sıcak. Kalın giyindim lan, tişört mişört yanıyorum.
Dedim ben size.
Tişörtler ne var yanımda ama.
Soyun arabada giy.
Yanıyorum ya. Karadağ da yalnız hakikaten Karadağ. Her yer dağ yani. Adını hak etmiş.
Sizi çok güzel yerlere götüreceğim var ya, inanmayacaksınız. Tabii. Çek beni şöyle.
Burada bir Peugeot 307'miz var. 2150 euroya mı almıştın sen bunu?
Evet.
Benim Brat de bu da. <laughs> Bu da benim Brat de burada yaşıyor. 2200 euroya mı ne öyle bir fiyata aldık bu arabayı.
Gel babam çekelim.
Burada araç fiyatları tahmin ediyorsunuz ki zaten ucuz. 7 gün boyunca buradayım. Sizleri çok güzel yerlere götüreceğim. Bize hiçbir şey yok. Alıyorsun pasaportunu, biletini, çıkıp geliyorsun. Gidelim ve bir şeyler yiyelim, karnımız aç. Odabaşı restoranta geldik. Sahipleri Türk. İsminden de anlayacağınız üzere. İşte böyle. Fiyatlar.
Çorba yok ya.
Merhaba, kolay gelsin.
Çorba yok mu?
Yayla çorbası ve mercimek çorbası var efendim.
Tamam.
Ben bir tane Ben bir tane mercimek çorbası alacağım.
Çorbaların bu tarafta isterseniz. Bir mercimek çorbası geldi.
Siz?
Eve yerleştik. Burada Central Point diye bir site var. Orada kalıyoruz. 7 günlüğü 200 euro. Wi-Fi yokmuş. Rezerve ederken de sormadım. Ama burada hatlar çok ucuz. 500 GB internet alıyorsun 15 günlüğüne hat olarak alıyorsun bunu. 15 gün boyunca kullanıyorsun. 15 euro. Size tavsiyem buraya gelirken ekstra bir telefon getirebilirseniz getirin. Kendi telefonunuzu kenara bırakıp o telefonu modem olarak kullanabilirsiniz. Biz öyle yapacağız. Ben fazla bir telefon getirdim. Hattı ona takacağım. Modem olarak yanımda gezdireceğim. Asıl hattım kalacak. Podgorica'ya 10-15 dakika uzaklıkta Tuzla'ya geldik. Tam da gün batımını yakaladık. Yani gerçekten tertemiz bir hava, pırıl pırıl bir su ve şu şelalenin sesi çok iyiymiş. Buranın ismi Niagara Waterfall diye geçiyor. Burada kafe de var hemen kenarı şelalenin az ötesinde. Orada bir kahve içeceğiz şimdi biz de oturup. Dur gitme. Tavsiye ediyoruz. Burada bulunan birkaç tane marka eldivenler falan var. Kasklar var. Onların size fiyatlarını göstermek istiyorum. Hemen hemen Türkiye ile aynı. Yani çok fazla fiyat farkı yok. Birkaç mont, kask ve eldiven fiyatı falan bakalım hep beraber. 250 euro. Ben 18.000 liraya DRD Motobike'den almıştım. MT Thunder 169 euro. Street Fighter 128 euro. Modüler kask, çene çıkarılabiliyor vesaire. Yani çok fazla çeşit yok. Bizi o konuda biraz hakikaten hayal kırıklığına uğrattı mı adımı uğrattı. Burada gezdiğim 3. mağaza, en çok ekipman burada var. Öyle söyleyeyim size. 585 euro. Ben buradan şunu almıştım. 2,5-3 ay oldu. 100 euroya almıştım. Gayet de memnunum. Tamamen yazlık. Şu anda da 99 euro. Nakit verirsen bir %10 falan da indirim yapıyorlar bunlara. Bayağı bunları o zaman incelemiştim. Yani şurada korumalı, güzel, alabileceğim dediğin en iyi eldiven bu. Aralarında yazlık daha doğrusu. Diğerleri biraz daha pişirebilir. Mesela şu var 105 euro ama yani kapalı, bu pişirir adamı ya.
7112 euro.
Bugün sizlere Motul'un yağından bahsedeceğiz. Sercan Bey, söz sizde.
Motul.
Bize anlatır mısınız?
Şunun Türkiye fiyatına bakacağız şimdi.
Ne yazıyor?
Motul MCKR C5.
Yazıyor.
Lira. 80 lira kârdayız. Mal ucuz olunca sağlık kredi kartınızı rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Temas falan rahat bir şekilde geçiyor. Hesabınıza TL olarak yansıyor.
Hello.
Okay bro.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Bro, ciao. Thank you. Have a nice day. Ülkenden dışarı çıkınca kendi ülkenle burayı ister istemez kıyaslıyorsun. Daha doğrusu gittiğin yeri. Şimdi bakıyorum buraya abi. Teknoloji tırt. Yeme içme tırt. Gezilecek, görülecek yer 4 günde her yeri girer ve gezersin. Ekonomi yok. İşsizlik desen çok fazla var. Ama dön abi aşağıya halka bir bak. Herkes sakin. Kurallara uyuyor. Bağırış çağırış böyle çok yok. Ne bileyim, korna sesi çok yok falan. Herkes sırasını bekliyor, işini görecek. Kimse kimseye höt yapmıyor. Abi benim ülkemde aşırı bir potansiyel var. Hem ekonomi olarak hem maddi hem manevi. Türkiye'deki potansiyel muazzam. Diyorsun ki o zaman bizde neden böyle değil? İster istemez bunu sorguluyorsun. Huzur bizim için sadece bir kelime mi? Burada bu adamlar bunu sağlayabiliyorsa 100 katını yaşıyor olabilmemiz lazım. Gelen Türklerle konuştum. Adamlar hep abi karmaşadan kaçtık diyorlar. Yeter diyor, karmaşadan bıktım. Gelip de burada milyonları kazanmıyorlar adamlar. Gene 3 kuruş paraya çalışıyorlar. Benim size ufak tavsiyem, ülkede dışına çıkın, gezin abi. Yer görün. Gerçekten insana çok şey katıyor. Şimdi burada benim aktarabileceğim, aktaramayacağım illaki şeyler olur. İmkanlarınız doğrultusunda gerçekten gidin gezin. Burası olur, başka bir yer olur. Dipnot ekleyeyim, asla umutsuz değilim. Yeni nesilden çok umutluyum. Ben eminim bir şeyleri daha güzel, daha iyi rayına sokacaklar. Gençlere de sadece tavsiyem, arkadaşlar biraz daha eğitime önem verin. Trafikte, dışarıda, evde düzenli olun, kurallara uyun. Yaya geçidinde geçen insanların üstüne sürmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Herkese kazasız belasız, huzurlu sürüşler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.